Efendim merhaba. Dünya var olduğundan beri, aslında evren var olduğundan beri oluşan bütün dengelerin tam ortasında var olan bir kavram var. Daha doğrusu bütün dengeleri oluşturan kavram güç. Bütün yaşam ünitelerinde, bütün aslında evrensel var olan olgularda bir güç dengesi mevcut. Yani en özetle ifade etmek gerekirse güçlü olanın gücü daha az olana göre avantajlı olduğu ve bu avantajını da gücünü daha artırmakla dengeli bir şekilde sağladığı, yani güçlendikçe avantajının arttığı, avantajının arttıkça güçlendiği bir olguda, bir düzenekte güçsüz olanlara karşı hükmettiği, zamanla duruma göre güçsüz olanları yok ettiği bir düzen gelişmiş. Yani bugün baktığımızda, evrene de baktığımızda daha güçlü enerji üniteleri, daha güçsüz olan enerji ünitelerini kendi içine çekip kendi bünyesinin içinde ya o kendi düzenine dahil ediyor ya da elimine ediyor, yok ediyor. İşte yani büyük yıldız grupları, o yıldız grupların işte büyük galaksiler, o daha büyük yıldızların diğer çekim kuvvetleri daha zayıf olan gök cisimlerine hükmetmesi, onları kendi sistemlerinin içine ya çekmesi ya yok etmesi gibi. Bu dünyada da dünya oluşumundan itibaren, dünyadaki özellikle canlı düzenin oluşumundan itibaren de bu kural, bu kanun hiç değişmemiş. Yani bir denge var, o dengenin tam ortasında da güç kavramı var. Özetle güçlüyseniz her zaman daha avantajlı, daha kontrol edici, daha hükmedici olacak durumdasınız. Bir başka deyişle güçlüyseniz kendinizi her zaman daha güvenli alanda tutabilecek durumdasınız.
Ya bu ilk canlılar var olduğundan itibaren de böyle olmuş. Daha güçlü olan canlı, daha güçsüz olan canlıyı besin zincirine katmış mesela. Ve onunla beslenerek kendi gücünün devamını sağlamış. Yaşam koşullarının devamını sağlamış. Bu muhtemelen en bakteriyel dönemden itibaren hani dünyada canlı hayatın ilk su oluşumuyla birlikte başladığını iddia ederler bilim adamlarının önemli bir bölümü. Suyun içindeki belli materyallerin, belli moleküllerin bir şekilde bir araya gelerek işte bazı bileşikleri, bileşkeleri oluşturması, bunların zamanla canlı formuna dönüşmesi, işte yani ilk işte amino asitler, amino asitlerden sonra işte protein oluşması, proteinin hücreleşmesi falan gibi sonrasında ilk canlı olgusunun böyle oluştuğunu iddia ederler. O zamandan itibaren oluşan ilk canlı olgusu ve ondan sonra oluşan belki kendisinden belki başka yine bileşiklerden oluşan diğer canlı olgular arasında bir güç dengelemesi olmuş. Yani daha güçlü olan, çünkü yaşamda kalmak zorunda olan herkes ama güçlü olan bu konuda daha avantajlı tabii. Bu böyle devam etmiş sonrasında hani hayvanların arasında yine güçlü olanla güçsüz olan arasındaki o süregelen denge bu şekilde gelişmiş. Ve tabii insanlar içinde de bu denge hiç değişmeden devam etmiş. İlk insandan itibaren, ilk insan olgusundan itibaren güçlü olan taraf güçsüz olana hükmetmiş ya da güçlü olduğu için kendisini dış tehlikelere göre çok daha güvende tutabilmiş. Tabii bu gücün tarifi çok geniş bir olgu. Güç deyince birçok doneyi içine sokabileceğimiz bir kavram. Nedir güçlü olmak? Ne olursa güçlü olur. Birisinin diğerine göre güçlü olması için neye sahip olması gerekir? Hani bu sorulara bir sürü bir çırpıda cevap verilebilir. Yani bu ne mesela? Fiziksel güç, bedensel güç ilk akla gelen şeylerden biridir. Bu ilk ilkel çağlardan itibaren ele aldığımızda muhakkak ki fiziksel gücü daha önde olan, kendisine göre fiziksel gücü daha zayıf olana göre avantaj sağlamıştır. Ondan sonrasında işte zamanla ilerledikten sonra bu sağladığı avantajlarla birlikte belki edindiği alet, edevat veya Bunun devamındaki artık işte yerleşik hayatın, yerleşik hayattaki insan ilişkilerinin yeniden dizaynı ve artık işin içinde bir takım alışveriş gereksinimleri, alışveriş gereksinimlerinden doğan işte ilk önce belki takas yöntemleri, sonrasından icat edilen bazı ekonomik doneler, işte paranın kullanılmaya başlanması, öncesinde değerli madenlerin kullanılmaya başlanması falan derken, yani bu gücü sağlayıcı olan materyal neyse o zaman kimde daha fazla varsa o kendisine göre daha az olanlara karşı avantajını hep kullanmış. Böyle gelmiş, böyle devam ediyor ve muhtemelen de böyle devam edecek. Bu doğal düzeneğin, yani aslında dünyanın da değil evrenin başından beri süregelmiş belki de doğal düzeneğin ta kendisi. Hiç değişmiyor, değişmeyecek olan. Şimdi bugüne baktığımızda ve genel olarak bu güç hakkında böyle birkaç lakırtı ettikten sonra, şimdi günümüze geldiğimizde günümüzün konjektürel şartlarını göze aldığımızda, günümüzdeki oluşan düzeni dikkate aldığımızda, peki güç, yine güç önemli değil mi? Peki günümüzdeki en önemli güç nedir? Bu sorunun cevabı. Buna da verilecek hemen cevaplar var. Akla ilk gelen para. Değil mi? Çünkü bugün aslında dünyada siyasal düzen, sosyal düzenden önce gelen ve aslında bütün bunların hepsini de muhtemelen dizayn eden şey ekonomik sistem. Ekonomik sistemin tam göbeğinde, ortasında da ne var? Para. O halde parası çok olan en güçlüdür diyebilir miyiz? Bu bir soru. Peki bununla birlikte parayla satın alınabilen, buna bağlı olarak işte menkul ya da gayrimenkul değerler, Şu anda kullanılan alet, edevat. Buna bağlı olarak tabii çok önemli olan silah sanayisi ve benzeri şeyler. Peki bunlar aslında gücü temsil eden en önemli ögeler midir? Bu da bir soru. Sonra aslında asıl belki de gelmemiz gereken yere yakın bir noktada ne var? Günümüzün en önemli düzen koyucusu diyebileceğimiz teknolojik ortam. Çünkü hani tabii bundan yüzlerce yıl önce belki yine teknolojiden bahsedilebilirdi ama teknoloji belki her 200-300 yılda bir birim ilerliyordu. Yani evet, o zaman da o günün teknolojik şartları, o günün teknolojik kavramlarına sahip olmak önemli mevzuydu ama gelişim çok yavaştı. Yani aslında 300 yıl öncesiyle 300 yıl sonrası arasındaki teknoloji birbirinden çok kopuk falan değildi. O yüzden de bunun üzerine çok anormal yoğunlaşmalar belki olmuyordu. Zaten 300 yıl önce neyin varsa 300 yıl sonra da onu kullanabiliyordun. Ama bugün bu gelişim o 300 yılda bir ne bileyim bir birim, 200 yılda bir birim ilerleyen gelişim bugüne baktığımızda teknoloji adına <laughs> günlük hatta saatlik gelişimlere falan döndü. Yani bugün elimizdeki bir teknolojik mevzunun birkaç gün sonra eskimesi ve yenisinin yeni versiyonunun gündeme gelmesi çok mümkün. Demek ki günümüz şartlarında artık bu kadar hızla gelişen ve hayatın tamamında dizayn etkisi olan, düzeni kurma faktörü oluşturan teknolojiyle ilgili çok yakın bir ilişki var artık güç kavramının. Çok yakın bir ilişkisi var. Bu durumda tabii soru şuraya mı evriliyor? En güçlü olan en çok teknolojiye sahip olan mı? Bu da bir soru. Ama bu soruyla daha önceki sorular arasında şöyle bir bağdaşım yaparsak, peki en çok teknolojiye sahip olmanın yollarından biri ne? Onu satın almak. Demek ki para yine ön plana çıkıyor denebilir. Bu da ayrı bir yine rafta yerini alacak mevzulardan biri.
Lakin teknoloji dediğimiz şey, yani bugünün her şeyini aslında dizayn eden teknoloji dediğimiz kavramın bir gereksinimi var. Nedir onun gereksinimi? Yani teknolojiyi kullanmak mı daha değerli, peki teknolojiyi üretmek mi sorusundan yola çıkarsak, teknolojiyi kullanmak değerliden öte mecburi hale gelmeye başladı. Demek ki kullanımı mecburi olan bir şeyin üretimi daha değerli. Bunu yapabiliyor olmak daha değerli. Peki teknolojiyi üretmek için para yeterli mi? Tek başına asla. Bir takım diğer güç unsurları, işte bu bir sürü menkul gayrimenkul değere sahip olmak, ne bileyim bir sürü toprağa hükmetmek, bir sürü insanla hükmederek çalıştırmak ya da onlardan faydalanacak kadar güçlü olmak gibi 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 veya siyasi bazı güçlere sahip olmak, yetkinlik ve mevki makam sahibi olmak falan yeterli mi? Teknolojiyi üretmeye yetecek mi? Tek başına asla değil. Bir unsur var ki o yoksa diğerlerinin bir değeri yok. O da çok net, çok kısa bir kelime. Kendisi çok net, söylenişi bir anda çok kısa ama içinde barındırdığı şey belki de sonunun var olup olmadığını bilmediğimiz evren kadar büyük. Bilgi. Bilgi. Yani bilgi yoksa ne kadar çok paranız olursa olsun, ne kadar benzer başka güç unsurlarınız olursa olsun, bugünün asıl gücü ve geleceğin kesinlikle çok daha asıl gücü olan teknolojiye ulaşmanız, daha doğrusu onu üretmeniz, geliştirmeniz mümkün değil. Demek ki burada ele almamız gereken en önemli konu gücün yan unsurlarından çok asıl unsuruna odaklanmak. Yani sizin bilginiz varsa teknolojik olan, isterseniz bu komünikasyon alanında olsun, isterseniz bu ki komünikasyon alanı da birçok şeyin aslında temeli artık şu anda, ne bileyim güncel kullanım alanlarında olsun, isterseniz bu silahlanma alanında olsun, her neyse oradaki amacınız, Teknolojiyi geliştirmek zorundasınız. Peki nasıl? Bilerek. Yani teknolojiyi nasıl geliştireceğinizi bilerek ancak bunu yapabilirsiniz. Peki bunu nasıl yapabilir? Bu bilgi nereden geliyor? Başka bir bilgi zincirine bağlanarak geliyor. O teknoloji nasıl gelişti? Aslında nedir? Onu bilerek yapabilirsiniz. Zinciri devam ettirirseniz önce nasıl gelişti? Onun bilgisi lazım. Bugün nasıl devamlılığı sağlanabilir? Onun bilgisi lazım. Gelecekte bundan daha iyisini nasıl yapabiliriz? Bunun için de bir bilgi lazım. Bütün bu zincirin içindeki bilgiye sahipseniz, bu bilgi kapasitesini sağlamaya ve bunu da geliştirmeye hakimseniz, sahipseniz artık bu biraz önce hani aslında konuşmamızın ana teması olan ilk sorudan itibaren bağlantılı bir sürü sorular hangisidir, hangisidir diye böyle koyduk koyduk rafa ya. Hani ilk soru var. Güç nedir? Bugün için ve bundan sonrası için de kesinlikle net bir şekilde söyleyebiliriz ki güç bilgidir. Güç bilgidir. Bilgi yoksa çok paranız varsa da satın alabileceğiniz bir şey yok. Takas edebileceğiniz bir şey yok. Sizde o bilgi yoksa en fazla o ana kadar satın alabildiğiniz bilgiyi kullanma şansınız var. Ama bilgi varsa o bilgi bütün o güç sanılan parayı önüne getirir. Bütün diğer bahsettiğimiz o hükmedici güç unsurlarını önüne getirir. Çünkü bugün bütün dünya buna muhtaç ve mecbur. Tekrar ediyorum. Bu bugün. Geçmişte öyle değildi. Geçmişte de teknoloji vardı. Yani ilk adam taşıma sistemi için kafa patlatıp da böyle yuvarlak bir şeyin dönerek aslında üzerine de bir düzenek konularak sırtında taşıdığının 5 katını daha fazla taşıyabileceğini keşfedip o tekerlek denilen şeyi keşfettiğinde de bir teknoloji vardı. Bir teknoloji kafası vardı. İşte ne bileyim ondan sonrasında tarımda kullanılan bir takım aletlerin keşfedilmesi, o toplu olarak toprak ekiminin sağlanmasını sağlayan o işte saban, kara saban gibi falan böyle şimdi adı bile anılmayan aletlerin keşfedilmesi de aslında Bir teknoloji unsuruydu. Bunun içinde de bir teknoloji, bir know-how, bir bilgi kapasitesi ve bir vizyon vardı. Ama dediğim gibi yakın tarihimize kadar bu gelişimler çok büyük aralıklarla, çok çok büyük aralıklarla sağlanabiliyordu. Çok hızlı bir gelişim, değişim yoktu yani. İşte adam dediğim gibi 300 yıl önce kullandığı malzemeyi 300 yıl sonra da kullanmaya devam ediyordu. Ama bugün öyle değil işte. Bugün inanılmaz bir hızla artık neredeyse ışık hızına ulaşmış bir teknoloji gelişiminin, teknoloji gelişimi gereksiniminin yaşandığı bugünlerde bunun doğruluğunu, yanlışlığını ayrı bir lakırtımızda, ayrı bir hasbihalimizde tabii tartışırız, konuşuruz. Bu insanlığa ne getirdi, ne götürdü, ne kazandırdı, ne kaybettirdi. Ama gerçeklerden bahsedersek bugün eğer o düzeneğin içinde tutunacaksak, hani o ta ilk insanların olduğu güçlü olan güçsüze karşı avantajlıdır. Ya onu ona hükmeder, ezer ya da kendini en güvendiği yerde tutma kapasitesine en çok o sahiptir mevzusunu bugüne taşırsak, bugün bu unsurları sağlamak için sahip olmamız gereken en önemli mevzu bilgi. Bilgi. Bilgi yani ne? Bilim. Bilim, bilgilerin oluşturduğu bir çalışma platformu, değil mi? Ve bugün durum böyleyken, hal bu durumdayken hala çok enteresan bir şekilde, yani ben enteresan buluyorum insanlık adına, kafa yapısı adına. Tabii bazı insanlar gayet normal olabilir bu ama çok ilginç bir şekilde hala bilgiye ve bilime düşmanlık eden insan yapısı, insan kafası var. Ve bu daha çok maalesef bizim oryantalist taraflarda, yani daha böyle doğu kafasında, dünyanın doğu kafasında bu daha öne çıkmış durumda. Yani sanki bilgi ve bilimle uğraşmak bir kimisine göre boş safsataya vakit ayırmak gibi. Kimisine göre daha da fenası var, sanki bir düşmanla işbirliği yapmak gibi. Öyle lansmanlar, öyle lanseler var. Burada zaten dile getirmemiz gereken en önemli unsurlardan biri ki bunu bir başka hasbihalde konu edeceğim. Çok önemli bir unsur din ve bilgi ilişkisi. Yani din ve bilim ilişkisi daha doğrusu. Ya bunlar aslında iç içe midir, değil midir, birbirlerinin karşıtı mıdır, düşmanı mıdır? Bunu çok ayrıca uzun uzun konuşmak gerekir ve isterim. Ama kısaca üzerinden geçersek Burada maalesef bu iki unsuru birbirine çok karşıt odaklar gibi, karşı öbekler gibi kullanan taraflar oluşmuş durumda. Ya hakikaten bir taraf dini öne sürerek bilime düşmanlık, bir tarafta bilimi öne sürerek bu tarafa düşmanlık geliştirmiş durumda ve bir kutuplaşmaya doğru gitmiş durumda. Bence din kısmı bireysel, bilim kısmı toplumsal bir olay. Ki dediğim gibi bunun için uzun uzun konuşmak gerekir. Yani ikisi birbiriyle aynı tabağa konmak zorunda olan bir şey değil. Yani illaki ikisini de tercih etmek gibi bir arzusu varsa insanın, aynı tabakta konup da aynı anda yenmesi gereken bir yemek parçaları, malzemeleri değil. Yani biri bireysel olarak iç dünyanda seni tatmin eden bir şey, diğeri senin yaşamsal olarak tatmin olman için sarılmaya mecbur olduğun şey. Günümüz koşulları ve gelecekte kesinlikle çok daha fazla baskın olacak koşulları göz önüne aldığımızda. Bu nedenle güçlü olmak isteyen, gerçek güce sahip olmak isteyen ve sürdürülebilir gerçek güce sahip olmak isteyen biri, bir toplum, bir grup, bir halk, neyse adını ne koyarsak bilgiye sahip olmak zorunda. Yoksa en fazla çok param var, üretildikçe satın alırım mantığında olursunuz ama eninde sonunda asıl kaynak sahibi size hükmetmeye başlar. Paranız da çok olsa, varlığınız da, diğer güç unsurlarınız da çok olsa her zaman asıl kaynak sahibi asıl olandır. Yani bu bağlamda o yüzden ben bilime ve bilgiye karşı olacak kafanın asla makbul bir kafa olabileceğini ve yanında ve arkasında yürünebilecek doğru bir yola sahip olabileceğini düşünmüyorum, olamayacağını düşünüyorum. Ve bilgiye ve bilime var olan bütün projeksiyonumuzla, var olan bütün vizyonumuzla, bütün pencerelerimizle ve kapılarımızla kendimizi açmamız gerekir. Bunu ne kadar kapatırsak o güç ve güçlü olma ihtimalinden de o kadar uzaklaşıyor oluruz artık günümüz şartlarında.
Bu yüzden insanlığın en ilk başından bugüne kadar gelen bu güç dengesinde aslında evrenin ve gücün sahibi olmanın peşinde güncel olarak gerekli olan, var olan trendi ve vizyonu kaçırmamak gerekir. Sürekli güçten ve güçlü olmaktan bahsettik. Güçlü olmak demek aslında güçsüz olanı ezmek ve yok etmek demek değildir. Daha doğrusu güçlü olmayı istemek demek, benden daha güçsüz olanları determine edeceğim, yok edeceğim, ezeceğim, kullanacağım, aşağılayacağım, bu yüzden güçlü olmayı istiyorum demek değildir illaki. Herkes güçlü olmayı istemelidir. Ama ne için? Bulunduğu en minimal çemberden çemberleri genişletirsek ne kadar çok alana etki edebiliyorsa o güçle o alanı yaşamsal standartların hep en yukarısında tutabilmek için, dışarıdan gelebilecek ve yaşamsal standartlara tehdit unsuru olabilecek bütün tehlikelere karşı bir mücadele potansiyeli sağlayabilmek için güçlü olmayı istemek gerekir. Herkes bunu ister ve bu gücünü artırma çabasını legal bir şekilde insanlara zarar vermeden hep yarara yönlendirecek şekilde artırırsa, yani aslında sizin evinizden başlayıp apartmanınıza, mahallenize, şehrinize ve dünyaya ve her yere bu daha güçlü olalım, hep beraber güçlü olalım. Böylelikle aslında kendi standartımızı hep beraber kocaman dev bir tepsi olarak düşünürsek el atarak yukarı doğru kaldıralım çabasıyla güçlü olmak ve güçlü olmayı istemek gerekir. O yüzden de bunu yapmanın yolu cehaleti övmemekten geçer. Bunu yapmanın yolu boş, batıl ve safsataların peşinde zaten çok kısa olan ömrü harcamamaktan geçer. Bunu yapmanın yolu çok çalışmak, çok gayretli olmak, hedef odaklı olmak Ve bütün bunların sonucunda size lazım olan bilgiye ulaşmak, o bilgiyi de aslında sizin ve sizden başka elinizi uzatabileceğiniz herkesin faydasına kullanmak ve sürekli geliştirmek, o bilginin içinde sürekli bulunmak ve bütün o bilgiye dair olan, bilginin gereksinimini sağlayan unsurlara sırtımızı dönmemek gerekir. Bugünlük de lakırtımız bu kadar. Başka bir zaman yine kafa şişirmek üzere sizin de rızanız olursa görüşmek isterim efendim. Hoşça kalın.